Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlere yine güzel bir site tanıtacağım. Bu site sayesinde hiçbir şey yapmayarak sadece siteye kayıt olarak Litecoin kazanabileceksiniz. Siteye geçmeden şundan bahsedeyim. Kanalıma abone olan bütün arkadaşlarıma teşekkür ederim. Hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi sitemize geçelim. Evet arkadaşlar, sitemiz böyle Litecoin Miner adlı bir site. Sitenin arayüzü gayet basit. E, dashboard falan da gayet basit. İlk buraya geldikten sonra arkadaşlar direkt Litecoin adresinizi yapıştırarak Start Mining diyorsunuz ve siteye kayıt olmuş oluyorsunuz. Burada alt kısımda e, paketler var. Bunları inceleyeceğiz. Bahsedeceğim nasıl kazanıyor. Şimdi girişimizi yapalım. Litecoin adresimizi yapıştırıyoruz. Şunu da söyleyeyim, site bayağı bir kasıyor arkadaşlar yani şu an gördüğünüz gibi. Neden kasıyor bilmiyorum ama bayağı kasıyor. O yüzden biraz yavaş hareket etmeye çalışacağım. Start Mining diyoruz. Burada robot doğrulamasını yapalım. Kontrol et diyoruz. Start Mining. Direkt kayıt işlemi böyle oluyor arkadaşlar. Kesinlikle hiç e-posta falan filan şifre yazmaya uğraşmanıza hiç gerek yok. Evet, sitemize girdik. Her gün arkadaşlar bize ücretsiz paketler gördüğünüz gibi şurada bahsetmişler. LTCMiner bir nokta sıfır free günlük yüz bin litoshi veriyor. Tabii ki de biz yüz bin litoshi çekemiyoruz maalesef. Böyle her gün bedava verse mükemmel olurdu. Ama maalesef öyle değil. Ne kadar çekebiliyoruz onun da hepsini göstereceğim. Burada arkadaşlar yatırımlı paketler var ama yani almanızı tavsiye etmiyorum. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü verdiği kazançlar çok yüksek. Çekebilir misiniz, çekemez misiniz bilmiyorum. Yani ona göre ben tavsiye etmiyorum artık. sıfır nokta yetmiş beş Litecoin yatırırsanız her gün sıfır nokta iki Litecoin veriyor. Bu çok yüksek bir oran arkadaşlar. Hele şurada on Litecoin yatırırsanız yirmi Litecoin veriyor. Yani büyük, bunu yatırırsanız büyük ihtimal site gümler. Uzun zamandır da önüme çıkan bir site, bayağı bir bayağı bir reklam yaptılar yani. Şimdi dediğim gibi burada her gün yüz litoshi burada mining yapıyor arkadaşlar. Tabii ki de biz yüz bin litoshi çekemiyoruz. Gördüğünüz gibi benim burada sıfır nokta sıfır beş Litecoin var. Yani beş yüz yirmi bin litoshi var. Ama bunu maalesef çekemiyorum. Çekimler arkadaşlar withdraw kısmına geliyoruz. Burada balansınızda tabi minimum çekimler yirmi beş bin litoshi. Bu da zaten beş saatte, eğer yeni kaydolduysanız beş saatte oluyor. Her gün bir defa çekim yapabiliyorsunuz. Tabi ücretsiz paket olduğu için. Her gün yirmi beş bin litoshi bir defa çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel bir miktar. Yatırımsız kazanca göre gayet güzel. beş gündür ödeme alıyorum. beş gün boyunca yüz yirmi beş bin litoshi ödeme aldım. Onları da sizlere göstereyim. Account'a gelelim. Dediğim gibi site biraz ağır işliyor arkadaşlar. Anca açılıyor. Ana sayfaya geldiğine buradan basmamız gerekiyor.
Her gün bir defa yirmi beş bin litoshi ödeme alabiliyorsunuz. Burada da arkadaşlarınızla paylaşın falan filan diyor da yani paylaşmanıza gerek yok çünkü zaten bedava geliyor. yirmi beş bin litoshi'den de fazla çekemediğiniz için referansa falan filan hiçbir şeye gerek yok. Evet, anca gelebildik arkadaşlar. Affiliate program yüzde beş diyor. Dediğim gibi referansa gerek yok. Aşağı iniyoruz. Burada gördüğünüz gibi ödemelerimi görebilirsiniz. beş defa ödeme almışım. Toplamda yüz yirmi beş bin litoshi, yani sıfır nokta sıfır sıfır yüz yirmi beş. Gayet iyi bir miktar. Her yirmi dört saatte bir girip ödemenizi alabilirsiniz. Yatırımsız gayet güzel bir kazanç sitesi. Burada arkadaşlar referans kısmını falan filan gösteriyor da gerek yok yani referansa falan hiçbir şeye gerek yok. Sadece Litecoin adresinize girip kazancınıza kazanç katabilirsiniz. Şimdi gelelim çekim yapmaya. Withdraw diyelim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi buraya yani ne kadar yazarsanız yazın yirmi beş bin litoshi veriyor. Şimdi yine tekrar deneyelim, bir beş yazalım, yani beş yüz bin litoshi. Confirm'e tıklıyoruz. Your withdrawal confirm tamamlandı diyor arkadaşlar. Şu an bende iki yüz on üç bin litoshi var. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Evet, ödeme onaylandı, ödendi diyor. Ama tabii bu direkt gelmiyor. Litecoin'in hesaba düşmesi biraz zaman alabiliyor. Sıkıntısız bir şekilde de ödemelerinizi alabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar siteyi. Daha çok böyle videolar için kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.